Evet, hepinize yeni bir Aram videosundan merhabalar arkadaşlar. Gene bir Morgana, gene bir rakipleri yok etme,
Ben senin karanlığınım. Senin gerçeğin Demasya denilen zeka kahraman.
rakiplerin içinden geçme, rakipleri gene yaka yaka öldürme. Ağızlarına vuracağım onları. Yine bir W fullleyip rakibin içinden geçme. Devam ki. Oo, kaşınıyorsun karşımıza.
Neredeyse
Hemen kaşınıyorsun.
Biri
Tabii flash atarsın işte.
Beni acımdan
Dur, daha sana neler yapacağım. Yat bakayım aşağı orada. Öl. Köle. Daha gelip bana vuracaksın mı?
acıyı hissetmek gerek.
Adam olacaksın oğlum. Akıllı olacaksın, aklını alırız seni.
Eskiden onur çocuk.
Hop.
Şimdi acıdan ibaret.
Bana hasar veremezsin bebeğim.
Sanatım sayesinde hafızaları kazanacaksın.
Biraz minyon biçelim. Az bir şey sadece. Bak kaşınıyor gene birileri. Kaşınıyorsan kaşırız kardeşim. Hiç sıkıntı değil yani. Yani hiç sıkıntı değil. Kaşınanı kaşırız. Gel gel. Tut tut.
Buna ortak.
Tut tut balta tut. Ben sana balta tutturacağım. Tut tut balta tutturacağım ben sana kardeşim. Kardeşim balta tutturacağım ben sana ya. Tuttun mu baltanı? Eri orada. Eri orada köle. Eri bakayım köle. Aferin köle. Aferin. Laf dinliyorsun. Aferin kölecik. Şunu alacak mısınız arkadaşlar? Bunu alacak mısınız? Ben mi alayım? Alacak mısın bunu? <clears throat> Yani almak istemiyorsan alabilirim. Sıkıntı değil yani. Kardeşim o kara hasatı verir misin? Teşekkürler. Eyvallah. Eyvallah kardeşim, eyvallah. <clears throat> Kardeşim balta tutturayım sana. Sen de tutmak ister misin? Lucian. Tut. Bakayım kardeşim nasıl tutuyorsun? Helal olsun.
Helal olsun, iyi tutuyorsunuz vallahi. Hadi kalkan atayım kendime. Oo. Sıfır hasarla atlatalım şurayı. Abi bir şerefsize. Aha lan adamı adamı kurtardım benden ya. Ben böyle şey görmemişim. Ölüyorum bu arada, hayırlı olsun. Kardeşim selamun aleyküm. Kardeşim selamun aleyküm. Kardeş selamun aleyküm. Abi can verir misin? Vermiyor. <clears throat> Kardeşim mana ver. Kardeşim manan ver. Manam yok. Keşke Berak Zine alsaydım. Fuck. Fuck this shit. Fuck this shit. Toray'ın gibi söyleyeyim mi? Fuck this shit diye. Fuck diyor ya adam. Hoşdur. İzleyerek seviyoruz. Mitray'ın abi.
Kaçsa da saklanamaz.
Senin LoL'le ne alakası var dersen. <laughs> Bilmiyorum, bir anda aklıma geldi. Kardeşim yemek ister misin bir? Yemek istemezmiş. Tokmuş, yapacak bir şey yok. Kardeşim aç mısın?
Kaçmak plandan sayılmaz.
Nasıl ya? Ay. Ay yat bakayım lan aşağı. Aha tuttum lan. Enayi kendi kafa attı. Üf be, Soraka mısın be mübarek? Aa vuramazsın kule. Kule sal beni kule. Kule Allah'ın cezası, kule sal beni. Kule. Allah alamadım. Mana alaydım bari ya. Püh. Bir Serap alacağım sanki. Serap'ımız var gibi. Kardeşim selamun aleyküm. Kardeşim selamun aleyküm. Kardeşim o kara satı verir misin? Teşekkürler. Eyvallah, laf dinliyor ya Soraka. Allah Soraka laf dinliyor ha. Şş. Soraka laf dinliyor ha. Helal ki. Lan sen hayırdır lan? Kimin üstüne geliyorsun oğlum sen? Kendime basacağım. Size mi basacağım lan? Üf be, en sevdiğim be.
Öl bakayım sen kardeşim. Kardeşim sen bir öldün sanki.
Asıl liderlik ölümü.
Ay ama ölmedi. Niye? Çünkü manam yok. Ulan gene gene stun attı beni failledi. Ama adamın koşu yoluna atmıştım ne güzel. Stun atacağı tutuyor ya. Tam beni failliyor. Ben oraya atıyorum. O tekrar şey atıyor.
Hayatın tadını çıkar.
O shit. Hadi Swain'i ırkçılıktan bir reportlayayım da. Aa, ölmedi. Ölmedi.
Hisset.
Ay ay. Ölmüyorsun kardeşim gene. Kardeşim bir, bir stun yedin sanki. Aa ölmüyor adam. Adam hakikaten ölmüyor ya. E kardeşim. Sonra. E sonra. Yat oğlum aşağı. Yat yavrum. Yat aslan parçası aşağı. Yat yavrum. Allah güzel yatıyorsun ha, helal olsun. Allah iyisin ha. Şş. Kardeşim o kara satımı verir misin? Teşekkürler. Eyvallah. Buraya karşı hiçbir işe yaramıyor bu kalkan ama. Abi.
Devam.
<clears throat> Bomb bitches yapacağız onlara.
Gölge kadar karanlık çok yaklaşmıştı. Yedi.
Kardeşim bir Kardeşim bir garasat vermez misiniz be? Bir garasat be abi. Abi bir garasat be abi. Ulan ben vuracaktım ona. Benim bir Zhonya da almam lazım tabii. O en sevdiğim kardeşim. Yat bakayım aşağı. Kendine bir kalkan atayım. Kendine Müslümanız.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur duy.
Sekiz oldu.
Kendimize Müslümanız. Sen bana gaysa vermedin, sana kalkan mı atacağım bir de? Yok öyle ya ama. Yok öyle ya ama. Zındık. Biraz minyon eriteydik. Yok this shit.
Silahların tetikte atıyor.
Aynen kardeşim. Orada durun, öyle vurun. Öyle vur. Vur bakayım. Bana da vur. Eriteyim mi seni bebeğim? Erimek ister misin delikanlı?
Tutarsam yok olursunuz, haberiniz olsun. Sen bir kaşınıyor gibisin sen. Sen bir kaşınıyor gibisin sanki ya. Oha kör. Nasıl tutturamadın lan onu?
Sessiz her adımda kendi kaderini şekillendiriyor.
Dön dön dön. Ölüyoruz. Ben alıp geleceğim. Bir can be abi. Bir can be abi. Eri bakayım abi. Eyvallah abi, eyvallah.
Acıyı hissetmek gerek.
on saniye var. Oo, ölüp Morella'yı tamamlayabiliyoruz. Üstüne bir de Rayla'yı çakacağım. Üf. Fişek.
Demasya doğru dersleri çıkaramamış.
Üf yani. Gel gel. Sen de gel. Oo, en sevdiğim kardeşim. En sevdiğim kardeşim gel. Bom. Vur bakayım. Helal lan, güzel vuruyorsun ha. Şşş. Güzel vuruyorsun ha. Gel oradan garasat ver bana. Enayi. Öldü. Hem garasat verdi hem kendi öldü. Tertemiz. Mis. Yat bakayım sen de aşağı. Sen de mi yatmak istiyorsun? Gel. Gel kardeşim gel.
Asıl yücelik ölümlü.
Gel kardeşim, elini ver bana. O nasıl öldü lan bana? Salak. Salak Swain nasıl öldü? Gidip şeye kafa mı attı E'yi?
Ne kadar çabuk düştüğünü gör ve gurur.
Easy. Basitler ya. Fazla basitler ama böyle olmaz.
Acı neymiş göreceksin.
<clears throat> Yanıyorsunuz Fuat abiler. Yanıyorlar, yanıyorlar. Allah fena yakıyorsunuz ha. Ya bizdeki sensin zaten, görmedim ben seni.
Öyküsü bir kez daha başlıyor.
Bomb bitches. <clears throat> Aa, benim Zhonya da almam lazım. Neyse, Rayla'yı alalım. Ondan sonra Zhonya alalım.
Yeterince güçlü bir kılıç bulsam kanatlarını keser.
Ondan sonra Rabadon alalım. Ondan sonra Boom Bitches zaten yok oldular. Ondan sonrasına gerek bile yok. Ondan sonrası Boom Bitches. Evet öyle.
Sevmek esaret.
Salak mısın çocuğum? Mal. Mal, yemin ediyorum mal.
Mal. <laughs> Beni kesmeye çalışırken öldü salaklar. Bombe çöz, sen bir ye bakayım. Sen bir öl kardeşim orada. Hadi seni yavaşlatmasın. Ama ben hasar yedim. Okey, neyse. Sıkıntı yok. Kurtardı adam beni. Ben de onu kurtardım. Bombe çöz. Gel gel, sen bir kaşınıyor gibisin sen. Sen bir tat bakayım onun tadına bak bakayım. Bakayım onun tadına bir bak bakayım. Allah'ım kör oldum. Nereye attım ben onu? Ama bak sen kaşınıyorsun, yapma. Yapma. Yapma, yakarım seni, yapma. Benim bir can çalmanı ben bir engelleyeyim. Gel buraya gel. Gel hele gel gel. Sen de bir gel.
Acıyı hissetmek gerek.
Gelin lan bir okşayacağım sadece ya. Aa, bir Q W atacağım. Başka bir şey yapmayacağım yani. Kardeş gelir misin? Kardeş. Bir gel lan, azıcık mıncıklayacağım sadece. Vallahi azıcık. Vallahi azıcık tadına bakacağım ya. Kardeşim yer misin? Yersin yersin. Dın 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 dın. Alsana kardeşim. Al kardeşim al. <clears throat>
Kanatlarım ama ruhum özgürdür.
Kardeşim minyonlarınızı da eriteyim. İsterseniz girin içine, siz de eriyin. Sıkıntı yok yani ha. Eritme işlemi yapıyoruz bak, bedava. Bedava insan eritilir. Benim Zhonya almam lazım ki bunların arasına girebileyim. Yoksa girince çıkamıyorum. E kardeşim sonra. E kardeşim sonra. E kardeş sonra.
Aklımda hep yarın olduğunu, yarının çok daha gerçek.
Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.